What the Scooby-Doo, calling after you, daranan. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir troll haritada botlara karşı oynama, DumaGang botlara karşı videosuyla beraberim. Buradaki amacımız, böyle bir harita yaptım. Ortaya da dar bir geçit koydum. Şöyle iskeletlerle dolu. Botlar bu iskeletleri fark edemiyorlar. Ben de gelip bu iskeletleri yıkıyorum. Ondan sonra buradaki görevimiz, buradaki amacımızı söyleyeceğim. Buradaki amacımız tamamen karşı tarafın kulesine en fazla bir tane vurmak ya da vurmamak. İkisini de kazanmış olarak sayıyorum ve botları bir şekilde burada tutabilmek. Az önce yanlışlıkla vurduğum için ultimi boşa salladım orada. Çünkü haksızlık olmasın botlara. Onlar da bir bot olduğu için haksızlık olmasın. Şimdi tamamen duvar koya koya ilerlemeyi düşünüyorum ama o bo beni alırsa büyük sıkıntı, alamadı. Gerçekten böyle haritaları oynarken o kadar çok eğleniyorum ki. Hani biraz sıkıcı gibi gelebiliyor bazen ama şimdi oraya bir tane atacağım bitki duvarı. Ultimi doldura doldura ilerleyeceğim. Bir yandan da onları öldürdüğüm için aslında en baştan başlıyorlar ve bu da daha kolay. O, o bo öldü mü acaba? Ben duvarımı koydum oraya ama bo ölmüş orada. Şimdi onların önünü tekrar kapatmayı düşünüyorum ama dar geçitten geçeceğim önce. Tam şu yukarıya doğru, evet, tam burayı kapatacağım. Şimdi buradan iki tane vuracağım kuleye. Hani vursam da vurmasam da kendimi... Yani onlar ne ara aşağı indi? Ben aşağı indiklerini sanıyordum. Ne ara geri geldiler? İlginç. Bu arada tam burada bir isteğim var sizden. İstek değil de hani eğer tabii siz de isterseniz. Şimdi bana anlaşılır bir şekilde botlara karşı yapabileceğim görevler verirseniz, anlaşılır bir şekilde ve uzun bir mesaj olsun, uzun bir yorum olsun. Eğer mantıklı bir şey yazarsanız, mesela bir tane buldum ama onu söylemeyeceğim. Onu birazdan zaten göreceksiniz. Görevler, mesela şu an ben üç kişiye karşı tek başıma bir tane kasayı savunuyorum. Bunu bir görev olarak düşünebilirsiniz. Bunun gibi görevler verirseniz bir sonraki videoda bu görevleri yapabilirim. Hani sizin verdiğiniz görevleri kurgulayarak video haline getirebilirim. Evet, bunu kazandım. Botlara fısıldayan DumaGang. Şu anki biraz daha farklı. Mortis'le hemen hızlı bir şekilde buradan gidiyorum. Bu, buranın amacı kesinlikle bir tane gol atacaksın. Yok pardon, buranın amacı o değil. Buranın amacı teke tek önce Rakibini yenmek. Önce karşıma bir tane bot alıyorum. Eğer rakibi yenersem bu sefer karşıdaki bot sayısı ikiye çıkıyor. Eğer yener, yine yenersem bot sayısı üçe çıkıyor. Nasıl? Az kalsın gole gidiyor sandım. Canım da azdı, beni de öldürdü. İkinci iki botu iki bota karşı da win alabilirsem bu sefer üç bota karşı giriyorum ve üçünden de win alırsam kazanmış oluyorum. Üçünden win alamazsam, yani en sonuncusundan bile win alamazsam kazanamıyorum. İlkinden win aldım. Şimdi iki kişiye karşı oynayacağım. Zaten botların ikisi de aynı taraftan geldiği için hızlı bir şekilde ortadan topu gönderiyorum ve kolay, çok kolay bir şekilde gole gidebiliyorum ama sürekli böyle olabileceğini sanmıyorum. Ve bu arada bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, troll harita videolarının, botlara karşı oynadığım videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş yüz like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Dün paylaştığım videoya beş yüz like geldi. Bu serinin devamı için beş yüz like atabilirsiniz. Zaten iki tane serimiz var. Birisi kupa kasma, birisi troll. Troll harita. Ama şimdi o topu oraya atmasalardı ben bu gole gelemezdim. Şuradan atıp topu tutabilir miyim? Ya milletler ne biçim millet ne biçim trick shotlar atıyor. Ben bir tane topu atıp tutamıyorum. İşte bu yüzden savaş topunu hiç oynamam. Çok az oynarım. Görev varsa. Hatta o zaman bile görevleri yapmadığım oluyor. Şimdi üçüncü ve son görevin son kısmına, son aşamasına geldim. İlk golü de başarıyla hemen şuradan. Yalnız o Max eğer bot değil de normal oyuncu olsaydı çok sinirlenebilirdi. Şimdi hızlıca buradan o topu yine aynı yerden atacağım. Hani o Max herhalde sinirlenmiş. Topu tutabilir miyim? Topu tutabilir miyim? Topu tutamadım ama en azından ultimi doldurdum. Şimdi hiç bozmadan aynı yere gideceğim. O Max'i alacağım önce. Yani son anda nasıl yapabilirsin? Ünvanımı elimden aldı o Max. Botlara fısıldayan DumaGang. Artık botlar bana fısıldıyor. Bir başka görev, bunu az önce bahsetmiştim. Söylememiştim ne olduğunu. Yıldızı koru. Oyunun sonuna, oyun boyunca, yani iki dakika boyunca o yıldızı almadan yıldızı koruma görevi. Öldüm. Hayır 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 hayır. Gitti. Neyse bunu tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Bunu tekrar deneyeceğim. Bu sefer bir tane Colt var. Colt gel buraya. Sen bizi hesaplaşma modunda az acı çektirmedin bize. Acı bağımlısı yaptın bizi Colt. Seni yaşatır mıyım ben burada?
Bir de hızlı hızlı koşuyor var ya, umutlu umutlu. İntikamımı almayacağım sandın değil mi? O yeni çıkan aksesuarıyla kaç kere bayılttın beni. Şu an çok kolay gele-, gelebilir size ama gerçekten o kadar zor ki bunu yapmak. Ve bir de ben bunu botlara karşı yapıyorum. Botlar insan gibi saldırmıyorlar. Tabii siz bunu arkadaşlarınıza anlatıp sonra da arkadaşlarınızla oynayarak eğlenceli vakitlerde geçirebilirsiniz. Ben botlarla oynarken bile aşırı eğleniyorum. Ve unutmayın, yoruma bana görev verebilirsiniz. Ama görevler anlaşılır olması lazım ve en çok yorum alan, pardon, en çok yorum alan değil, en çok beğeni alan, şu an konuşurken konuştukça ölüyorum. En çok beğeni alan iki yorumu bir sonraki videoda kurgulayarak yapabilirim. Mesela şunun gibi yorumlar. Yıldız avı modunda, bu arada yıldız avı değil, ödül avıymış. Ben geçen videoda da yanlış söylemişim. Yıldız avı modunda yıldızı korumak iki dakika boyunca. Mesela bunun gibi. Mesela şu an onu yapıyorum. Siz bana görevi veriyorsunuz. Ben de onu kurgulayarak, haritasını yaparak bir sonraki videoda yapıyorum. İki yorumu alacağım. En çok beğeni alan iki yorumu. Son on beş saniye daha savunabilirsem burayı, ki artık savunurum. O Colt yine bize döşenmeye geldi oraya. İkinci aksesuarı yok ya, şu an alamıyor beni. Tabi botlar aksesuar da kullanamıyor ama. Evet, kazandım. Ben aşırı eğleniyorum ya. Bir sonraki haritamız da böyle bir haritanın ortasında bir küçük bir adacık gibi küçük bir yer. Ortaya girene kadar hiç kimseye vurmuyorum. Vurmayacağım da. Ortaya girdikten sonra aksesuarım var. üç tane dondurucu aksesuar. Birini aksesuarla donduracağım. Dondurduğum kişiyi öldürene kadar onun içeriden onu atacağım. Şu an Rosa'yı öldürüyorum. Öldürdüm. Tamamen aksesuarla. Gidip benim enerjimi aldın orada. Sana inanamıyorum. Sana şimdi küçük bir oyun yapacağım. Hop. Ne oldu? İçeride miyim, dışarıda mıyım? Hanimiş Primo? Ya bunu nasıl yapıyorlar ya? Bir Mortis'le trickshot atamıyorum. Bak yine ayarlayamadım. Millet üçlü dörtlü yapıyor. Ben ikili yapamıyorum. Birli yapamıyorum hatta. Birincisini yapamıyorum. Acaba çıkıp dışarıda denesem mi? Dört kişi kaldı. İki aksesuarım var. Nasıl olsa birinin daha ölmesi gerekiyor benim iki kişi oynayabilmem için. İkili yapamıyorum ya. Bunu yapabilen kraldır. Bunu yapabilen iyi oyuncudur. Bunu yapabilen Dynamike'ın prosudur artık, ne diyeyim. Şu an sadece iki kişi kaldı ve iki aksesuarım var. Primo.
Dynamike'a fısıldayan Primo. Bu videoda herkes bana fısıldadı. Evet, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beş yüz like atmayı, bir sonraki videoda bana verdiğiniz görevi, bana değil de hani bana vereceksiniz görevi, ben de kurgulayıp yapacağım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.